Arkadaşlar merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Hacer. Bugün sizlerle beraber bamya kızartması yapacağım. Bamya'yı bir de böyle deneyin sevmeyenler için. Sünme yapmıyor. Çok güzel oluyor. Çok mükemmel bir lezzet. Malzemelerimiz: yarım kilo bamya temizledim, yıkadım. 2 adet domates, 2 diş de sarımsak. Şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Tavamıza yağımızı koyduk. Bu kadar zeytinyağı koydum ve şimdi kızartmaya başlıyoruz. Tavamızın kapağını kapatıyoruz. 10-15 dakika kızartıyoruz. Bamyalarımız çok güzel kızardı. Şimdi onları alıyoruz. Domateslerimizi kavuracağız. Bamyalarımızı aldık. Şimdi aynı yağda domateslerimizi de kavuracağız. 2 diş sarımsağımızı da güzelce dövdük. Domateslerimin üzerine döküyorum. 1 çay kaşığı da toz biber ekliyorum. Yeteri kadar da tuzunu atıyorum damak tadınıza göre. Domates sosumuz hazır. Şimdi bamyamızın üzerine güzelce döküyoruz. Arkadaşlar, bamya kızartmamız servise hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.